Selçuk'a 2 yıldan beri ulaşamıyorum. O trajik olaydan sonra kayboldu. Bir daha onu göremedim. Eşim ise kendini sorumlu tutuyor bu yangında. Çünkü yangını söndürme ekibinde eşim ve arkadaşları vardı.
Evladım.
Kurtaramadılar. Kayınpederimi ve çocuğumu.
Bazen söz bitiyor.
Onları kucakladıklarında baktım kolları aşağı sarkıyordu. Kızlarımı, ikizlerimi.
Evlatlarımı kurtar diye sanki bakıyordu bana. Sanki beni suçluyor gibi bakıyordu. O yaşananları düşünüyorum. Her gece gözümün önünden gitmiyor. Uyuyamıyorum. Hep o anları yaşıyorum.
Bir Şansım Olsa yeni bölümleriyle Cumartesi Pazar Show TV'de.